Pratik Bilgiler video serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde şöyle bir tek çerçeve oluşturdum. Bu çerçeveden tabii ne yapıyoruz? Arka arkaya bir sürü dizdiğimizde işte böyle tek hollü yapı dediğimiz yapı oluşuyor aslında. Bununla ilgili de yine çok soru oluyor. Her ne kadar ben çelik yapı tasarımı eğitiminde 6 katlı bir bina işlesem de hocam 6 katlı binayı nereden bulacağız? Bunun tek katlısı olsaydı ya ne güzel bakar bakar yapardık diyenler, işte bunun temel sistemiyle ilgili soru soranlar tabii ki çok oluyor. Gördüğünüz gibi işte buna iki tane tekil temel yaptım. Şimdi bu tekil temelleri biz normalde böyle yapmıyoruz. Yani bir sürü tekil temele arka arkaya dizip birbiriyle hiçbir ilişkisi olmayacak şekilde bırakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir bağ kirişiyle bağlıyoruz ama bu bağ kirişi böyle genel geçer bir kural olarak ezberlenmiş. Yani işte böyle temel yaptığımı bağ kirişiyle bağlanır şeklinde. Bunu niye bağladığımızı görürsek bence daha çok faydalanırız diye düşünüyorum. Bu sistemi şimdi çözdüreceğim. Buna bir takım yükler tanımladım. İşte yatayda, düşeyde klasik bildiğiniz yükler var. Böyle tekil temelli olarak bıraktım. Şimdi çözdürelim. Tabii çözdürmeden önce de şu extrusion'ı kaldıralım. Deform shape gösterirken bizi yormasın. Çözdürüp bir sonuçlara bakalım isterseniz. Şimdi modelimizi çözdürdük. Şöyle temel seviyesine inelim. Temel seviyesine indiğimizde combo 1 dediğim benim sadece düşey yüklerden oluşan ne diyelim? Şöyle yandan gösterelim. Zemin gerilmesini görüyoruz şu an soil pressure olarak. Önce bunun deform shape'ini bir isterseniz inceleyelim. Şöyle combo 1'den bize göster dediğimizde bakın bir animasyon yaparsak bu sadece düşey yükler altında. Tabii ki ne yapıyor? Üstten bastığı zaman çerçeve kolonlar şöyle dönmek istiyor. Dönmek istediği için de temelde aynı şekilde şu dış kenarları, bakın şimdi hareket başlayınca daha net göreceğiz. Şu şekilde ne yapmak istiyor? Oturmak istiyor. Bu şekli bir aklımıza yazalım isterseniz. Şimdi soil pressure'ına tekrar bunun geri dönelim. Yani zemin gerilme grafiğine şöyle dış kenarlarda çok daha fazla olduğunu, içeriye doğru da tesirlerin azaldığını görüyoruz ama hepsi tabii ki düşey yükler altında olduğu için pozitif. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Buna bir de yatay bir yük ekleyelim ki ben zaten ekledim. Şöyle yandan bakmak istiyorum yine. View diyelim, 3D diyelim. Şöyle bize sen bunu yandan gösterir misin diyelim. Ve yatay yüklü kombinasyonumuzu açalım. Yani combo 2'mizi. Bunda bir de yatay yükümüz var. Tabii yatay yükümüz olduğunda ne yapıyor? Çerçeve yana doğru yatmak isteyince burada dış kenara basıyor. Burada iç kenara basıyor. Görüyoruz. Bunun da isterseniz hemen gelelim. Yine aynı şekilde bir soil pressure grafiğini açalım.
Bakalım zemin nasıl geriliyor. Burada dış kenara bastı. Eksi 26'larda. Burada bakıyorum işte eksi 17 civarı. Şu tarafta artık eksiye geçmek istiyor. Bakın şuralarda eksiye geçmek istiyor. Yani havaya kalkmak istiyor ama kalkamamış. Sıfırlanmak üzere diyelim. Zaten bu tarz bir şey görürüz normalde. Şimdi buna bir bağ kirişi ekleyelim ve davranışını tekrar irdeleyelim isterseniz. Açıyorum. Biz ne diyoruz? Ya biz buna normalde getiririz. Şu şekilde bir bağ kirişi ekleriz diyoruz, değil mi? Bunu da bir mesh edelim. 2'ye 40 uygun mu? Uygun uygun. Tamam. Şöyle de seçtim. Bir takım atamalar yapıp tekrar ne yapacağız? Çözdüreceğiz. Yayını atacağız. İşte yayımızı atalım üzerine. Bir de buradaki düğümlerimize restraint atalım. Sağa sola kendi kendine uçma gereği hissetmesinden. Şimdi bunu çözdürüyorum tekrar. Şimdi çözdürdüğümüzde bakıyoruz ki bakın bu kenarda çok fazla bir değişiklik olmadı. Şu kenar artık eksiliği gitti, artılara geldi. Bu kenarda ise yine bakıyorum oldukça güzel sonuçlar. Arka tarafta yine eksi 6'larda, yani burada da dönüp havaya kalkma isteği gitti ama ne oldu o dönüp havaya kalkma isteği buralara geldi. Ki bunu da başarmış mı? Başarmış görünüyor. Çünkü pozitife geçmiş ama çok ufak bir pozitiflik var. Şöyle yandan da isterseniz deform shape'i bir inceleyelim. Ne yaptı bu şimdi diye bir görelim. Şöyle tekrar ben bunu bir anime ediyorum. Böyle bir hareket yapmak istiyormuş. Onu görüyoruz. Tamam, peki. Bir de şundan bahsetmek lazım. Eğer şu aradaki bağ kirişimiz çok uzunsa, çok uzun olduğunda bakın şöyle bir etkiyle karşılaşıyoruz. Şöyle tekrar yandan göstereceğim. Sadece düşey yükler altında bunu göstermek için de şöyle bir 50 kat scale ederek göstermek istiyorum. Bakın burada kenarlardan bastığımız zaman şurada altındaki elastik zemin ne yapıyor? Bu kirişimizi havada tutuyor. Yani yukarı itiyor. Aslında kenarlardan bastığı zaman ortasından sanki yukarı itilmiş gibi bir ne oluyor? Etki oluşmuş oluyor. Haliyle bunu da bertaraf etmek için eğer bu kiriş yeterince uzunsa biz ne yapıyoruz? Şu orta kısma bir ağırlık kütlesi, ağırlık betonu dediğimiz beton kütle uyguluyoruz ki şu havaya kalkmak isteyen veya iki taraf bastığında yukarıda kalmak isteyen kısmı ne yapsın? Aşağıya doğru bassın. İsterseniz gelin hemen onu da buraya uygulamaya çalışalım.
Şimdi ağırlık kütlemizi de ekledik orta kısma. Yani şöyle bir durum oluştu. Hemen onu 3 boyuttan isterseniz kavramak daha kolay. Böyle bir şey yaptık. Bunun da havaya kalkmak isteyen kısmı ne yapmasını bekliyoruz? Yerinde tutmasını veya bu negatif, pozitif diyelim daha doğrusu gerilmeleri bertaraf etmesini bekliyoruz. Şöyle tekrar hemen çözdürüyorum. Şimdi neyi görmek istiyorum? Hemen bir soil pressure'ı görmek istiyorum. Şuradan soil pressure'a geldim. Bakalım düşey yükleri altında bunu yenebilmiş miyiz? Yenebilmişiz. Artık baktığımız zaman neyi görmüyoruz burada? Herhangi bir şekilde havaya kalktığını görmüyoruz. Ama tabii depremli durumda durum fark edecektir. Şöyle tekrar açalım. Orada da faydası olmuştur ama yine şurada bir takım gerilmeler görebiliriz ki bunlar ne kadar pozitif de olsa aslında 0.3 mertebesinde olduğu için çok çok fazla diyemeyeceğim. Ana temel kütlemize baktığımız zaman da burada herhangi bir şekilde bir negatif gerilme görmediğimizi söyleyebilirim. Yani bu temel için aslında olmuştur, tamamdır bu iş diyebiliriz. Şöyle isterseniz bir de sallayalım, görelim bakalım ne olmuş, olmuştur derken. Evet, burada bağ kirişinin etkisini de ne yapıyoruz? Görüyoruz. Artık bağ kirişi temelimizin öyle kendi başına hareket etmesine engel oldu. Özellikle şu kısımlarda ve dış kısımlarda neyi engelliyor? Temelimizin havaya kalkmasını, bu yatay yükten dolayı havaya kalkıp devrilmesini engelleyen bir özelliği var. Bu çerçeveden arka arkaya kopyaladığımızda da yine ne yapacağız? Çerçevelerin tekil temellerini birbirine bağ kirişleriyle bağlayacağız. Bağ kirişini de aslında öğrenilmiş bir çaresizlik olarak değil, ihtiyacımız olduğu için atıyoruz. Bunu da böylece söylemiş olalım. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.